Esas meseleye gelelim mi? Şimdi bizim size danışmak istediğimiz bir mevzu var.
Siz bizim karavanımızın ismini biliyor musunuz?
<laughs> Bilmiyorsunuz. <laughs> Başlıyor yağmur.
Maalesef.
<laughs> Ama biz ne yapacağız? Söyle.
Çarpılmazsak denize gireceğiz.
Tövbe yarabbim. Fena çakıyor ama.
Bir yıldırım düştü arkaya şuraya.
Vallahi.
Evet. Kamera çekmemiş olabilir ama.
Dün ne olmuş? Ormana düşmüş, yangın çıkmış.
Evet.
Şimşekler.
Nazan, terliklerinle çok güzel bir ahenk içindesin. <laughs> Gök gürültülü ve şimşekli bir havada denize giriyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Başladı. Topla topla. Yine bir yerlere mi gidiyoruz?
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
<laughs> Daha yeni mi fark ettin?
Evet.
Karaot plajına geçiyoruz. Birazcık da oraları görelim. Bakalım neler var. Neler yapabiliriz. Nerede kalabiliriz.
400 metre sonra çatalın solundan devam edin.
Uygun mu değil mi? Bakalım.
Çok güzel bir yer bulduk. Bir sürü karavancı arkadaşlar da var.
Ay.
Ama tabii burada kuma batma problemi yaşayabiliyor insanlar. O yüzden dağınık
Direkten döndük ya, bir tane amca sağ olsun.
yardım etti.
Tam böyle batıyorken dur ne yapıyorsun dedi. Dedim ne oluyor? Batarsan görürsün ne olduğunu dedi. <laughs>
Taşlıkta bile batan var dedi. Kaç gündür dedi buradan sürekli araç çekiyoruz. Ya tamam dedik biz şöyle kıyım kıyım geri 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 geri. <laughs> Kendimize çok daha güzel sakin bir yer bulduk böyle ağacın yanında.
Peki neredeyiz?
Denize yakın.
Neredeyiz?
Ah, Karaot. Karaot.
Karaot'tayız. Evet.
Karaot plajı. Burada ücretsiz halk plajı.
Halk plajı var.
Ayrıca karavancılar için de çok güzel yerler var.
Yani birkaç tane tesis var ama onlar normal tesis.
Tesis aynen aynen.
İhtiyacınız olduğunda burada ihtiyacınızı giderebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ve lakin hem sessiz, hem sakin, hem güzel, huzurlu bir yer burası.
Biz evet. Ama ben çok acıktım. Hadi yemek yapalım artık. Tık bum.
Şşt, ne yapıyorsun?
Çöp. Çöpüm üstü. <laughs> Ya ama ben. <laughs>
<laughs> Hazırlıksız yakalananlar da bugün.
Çok. Şimdi ne yemek yapacağım?
Vallahi çok merak ediyorum ya, ne yapacağım?
<laughs> Tavuk.
Oo, Yusuf Tavuk mu?
<laughs>
<laughs> En pratik, en zamanlamalı, en harika, en süper, en basit.
Yanına da bulgur. Vallahi bence çok doyurucu olur. Değil mi?
Hadi yap da görelim.
Buyurun. <laughs>
Beni neyle korkutuyorsun Nazan?
Korkutmak değil, buyurun diyorum. Şu şöyle yapıyor ya ustalar.
Ben de niye elim belimde duruyorsam böyle?
Kontrol mekanizmam benim ya. Ha, ben de duruyorum, ondan olabilir mi?
Bilemedim şimdi.
Ya geçen yağmur neydi? Biz ne yaptık öyle? İyi ki hasta olmadık ha. Hasta olur muyduk bilmiyorum ki. Olmadığımıza göre.
Bizi normal bulmuyor ki zaten.
Ya ama çok keyifliydi. Çok keyifliydi. Yani ıslandık. Denizden çıktık. Şuradan duş alıyoruz. Yağmur başladı. Hiç gerek yokmuş duşa.
Görmüşsünüzdür ya da göreceksinizdir.
Yani görebilecekler mi bakalım. O kadar takır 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 ses yaptı ki.
Yani sesinde biraz problem olabilir ama bakalım kurtarabilirsek. GoPro'yu patlatıyorduk ya.
Neyse o kadarcık da şeyimiz olur artık herhalde. Değil mi? Ama güzeldi. Allah çok unutulmaz bir deneyim yaşadık.
Ama feryatlar, fırtınalar, şimşekler. <laughs>
Çok iyiydi ya.
Güzeldi ama ya. Hakikaten her zaman yaşanabilecek bir şey değildi. İyi denk geldi. İyi değerlendirdik. Şıkır olduk vallahi.
<laughs> Murat bunu sevdi. <laughs>
Nazan hala açım ben.
Vallahi ben de çok açım. Dur. Ayran var. <laughs>
Açtım tamam hadi. Arkadaş önceki hayatında garsonmuş da.
Ay, ya bu hayatımda da oldu.
Eyran buyurun.
Evet.
Buyurun.
Arkadaşlar her işi yaptık. Gerçekten yaptık. Yapmadık diyemem.
Bizde her türlü halı kilim travel.
Ama kolaya kaçarım yani. <laughs> Çok pis kolaya kaçarım.
Hadi yemek yiyelim, yemek yiyelim hadi vallahi acıktım. Sonra gene devam ederiz hadi.
Tamam oldu. Tam oldu.
Doyduk mu?
Sana sormalı. Aç olan sendin.
Evet.
Ya ben de açtım tamam da.
Deneme 148.
Ne 148?
Yeni yatağa yerleşme.
He, o anlamda evet tabii. <laughs> Sana arabalı örtü.
Tamam.
Yatağı deneyeceğiz bakalım bugün. Yeni yatağımızda. Yanlarımız ağrımadan. <laughs>
Nazan yatsak mı artık? Gece saat 1 oldu.
Ya tamam yapacağız. Ama önce şunları bir öldürelim ya.
Tamam, o benim müthiş elektrikli.
Nerede?
Te burada. Flash.
Ver ver. Şurada bir tane vardı ama nerede? Ah, kaçmış.
Bak şurada bak. Bak bak bak.
Aa, nereye gelmiş bakar mısın?
Bak bak. Bak üçkağıtçıya bak. Nazan burada burada.
Ya öldürdüm.
Bak.
Canlı canlı.
İğrençleşme.
Gösteriyorum.
Tamam, başka da yok şu anda.
Daha dur çıkacak. Günaydın sonunda.
Yuvadır kuşlara, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Allah.
Ah.
Çaydanlığın altına bir su koysana.
Getir koyam.
<laughs> Koy, koy.
<laughs> Ay. Hallo, guten Morgen, Nazo.
<laughs>
Was machst du?
Eyvahlar olsun.
Siz nasıl diyor, ben tam anlamıyorum. Ben su ne koy ne anlamadım ben.
Yatak sana fazla geldi galiba. <laughs> Diyorum ki
Şu mübarek halimi çekmeseydin iyiydi ya.
güzel güzel. Çok, çok tatlı. Çok güzel. Hı.
<laughs>
Çaydan. Bir efsane olabilir mi? Senin güzel kahve demlediğinle alakalı.
Hep böyle bir gazla başlıyor her şey.
Evet. Hadi günaydın. <laughs>
Bir de yakmasam kendimi, yoksa aşkımı veriyorum yani. Aşkımı karıştırıyorum kahvenin içine. Çok serseri kahve yapıyorum ama.
Evet gerçekten bir de dökmeden yapsan.
Ya her ustanın bir zafiyeti vardır. Kusura bakmayın yani, o kadar da prof değilim. Elimdeki malzemelerle ancak ve ancak bu kadar oluyor.
Ay kendini övdü yine.
Yuvadır kuşlara. Bugünkü şarkımız bu.
Ay tamam. Tamam gittim. <laughs>
Ama sen de hem yap diyorsun, hem dur diyorsun, hem yapma diyorsun.
Yuvadır kuşlara. Bu mudur yani?
Hı.
Bu şey gibi, yalancı pasta gibi oldu sanki. Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Tamam hadi.
Vallahi gene yalancı pasta oldu ama olsun.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Aa, afyonum patlamadı benim.
Kahvaltı yapalım mı?
Hadi.
Kahveler bendendi.
Kolaya kaçıyorum.
Ama sen istiyorsun. Kahve yapar mısın diyorsun. Tamam. Sonra hak bana geçiyor.
Seviyorum seni. Yuvadır.
<laughs> Hadi.
Zeytinyağı istiyor musun?
Olur olur. Yalnız bir kargamız var. Benden daha kral şarkı söylüyor yani.
Bir şeycikler demem.
Orman şarkısını benden daha iyi söylüyor Nazan.
Tavayı vereceğim.
Bak duyuyor musun sesi?
Hı hı.
Yuvadır kuşlara diyor. Orman, deniz, kum, kahvaltı. Neydi o bizim oyunun ismi ya? Madenci, seyis.
Yaparım.
Yaparım. Neydi? Halil hatırlar aslında. Ne? Neydi? Age of Empire. He. Arkadaş, İnternetin ilk çağlarında
Oynadığımız oyun.
ama bütün yakın zaman, uzak zaman herkes bilirler. Counter Strike oynamayan var mıdır bilmiyorum ya. İnternet kafeleri kapattırdığımız zamanlar oluyordu ya. Gece 4'e 5'e kadar Counter oynanır mı Nazan?
İşte oynanır mı onu ben de bilmiyorum. Oynanır.
Kendimizden geçiyorduk ya. Haftalık çalıştığımız parayı oraya yatırıyorduk. İnternet kafeler niye büyüdü sanıyorsun sen?
Bu da doğru.
Counter'cıların hepsine selam olsun buradan.
<laughs>
<laughs>
Sabah sabah Counter.
Şimdiki nesil biliyor mu Counter bilmiyorum da. Bir de Counter. Ne oynuyorsunuz? Counter. Hadi başlayalım. Buradan mı buraya mı alayım? Ne yapayım?
Nasıl istiyorsan.
Aman orman usulü olsun. Acayip sıcak. Tenteyi indirdik. Yere de çaktık biraz ama bakalım tutacak mı? Hem sıcak hem sıcak esiyor.
İyice tutuyor ya.
Ne oldu, takıldın?
Nerede bulamıyorum ki?
Yukarıdan bakıyor bize. Hani Cem Yılmaz diyor ya. Dedenizi tanıyorum lan ben sizin diye. <laughs>
Bunlar bizim yedi ceddimizi tanıyor. Bir Scarface modundayım. Şapkam sağ olsun iz yapmış. Neyse. Güneşten korunmak lazım.
Benim de bütün genzim, burnum, her tarafım şu an iniyor. Haldır şaldır.
<laughs> Neyse, güzeldi. Keyifli bir yer bulduk. Keyif aldım yani. Esas meseleye gelelim mi? Şimdi bizim size danışmak istediğimiz bir mevzu var.
Siz bizim karavanımızın ismini biliyor musunuz?
<laughs> Bilmiyorsunuz. <laughs>
Çünkü biz de bilmiyoruz. <laughs>
Çünkü biz bir isim koymadık.
Takamadık ya. Vallahi billahi tuhaftır.
Yani şöyle, bundan önceki karavanlarımız, ya karavan diyorum. Bundan önceki araçlarımıza biz Miço ismini kullanmıştık. Bunda da mavi beyaz olduğu için hep Miço dedik. Ama bunu hiçbir yere yazmadık.
Arada bir ben paşa diyorum.
Paşa diye sevdiği oluyor Murat'ın.
Aslanım diyorum falan.
Aslanım diyor. Ama bir de Alesta isminde çok kaldık.
3'e düşürdük.
Paşa 3'e düşürdük.
Paşa,
Paşa, Alesta ve Miço isminde kaldık.
Miço.
Ama tam anlamıyla da hani şu olsun demedik. Çünkü size danışmak istedik. Sizin de fikirlerinizi almak istedik. Eğer varsa bunların içinden beğendiğiniz veya farklı bir öneriniz.
Evet, bu 3 haricinde bir şey de varsa, bizi ilişkilendirebileceğiniz güzel bir lakap varsa karavanla alakalı bizi tamamlayacak, seviniriz valla.
Evet. Bir sonraki videomuzda da bunu açıklamış olacağız size. Yorumlarda lütfen buluşalım. Bu konuyla ilgili de önerilerinizi açığız.
Ama bizim için önemli gerçekten, yorumlarınızı bekliyoruz.
Çünkü karavanımıza bir isim istiyoruz. <laughs>
<laughs>
Peki. Şimdi bir de bir sıkıntı daha var.
Evet.
İzlenmelerimiz çok güzel ama izleyenlerimiz, evet, ama izleyenlerimiz abone olmayanlarımız, abone olmadan izleyenlerimiz daha fazla.
Ya bizim için çok güzel aslında ama merak etme. Bizi tanıdıkça onlar da mutlaka abone olacaklardır. Kimseyi zorlamaya gerek yok. Ama olursanız mutlu oluruz.
Ama bir tık yapacak. Bir tık. Bir tık tık.
Zorlama yok. Zorlama yok.
Bak bak şöyle alta koyuyoruz. Bak şöyle. <laughs> Şuraya koyduk.
<laughs> Zorlama yok.
Bir tık tık.
Ne zaman isterseniz biz buradayız.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.